1 Aralık'ta Fenerbahçe Galatasaray.
Yasin Kol.
Yasin Kol maçı yönetecek.
Yasin Kol ya. Hakem belli ya.
Yani tamamı neredeyse yabancı oyunculardan kurulu iki takımın maçını
Yasin Kol.
Yabancı dil bilmeyen bir hocası olacak.
yabancı dil bilmeyen bir tane hakem yönetecek abi. Ya bu yani bugün Beşiktaş maçı adam yani VAR'daki o Erkan Engin'in falan hala oralara oturuyor olması falan skandal. Dün Bülent Birincioğlu'nun o hala VAR koltuğuna oturuyor olması skandal. Abi artık yani biz bangır bangır bağırıyoruz ya abi.
Bugün Özgür Yankaya.
Ayıp ya, vallahi ayıp ya. Yani insan da biraz bir çekinir, utanma olur filan. Hani abi çünkü hepimiz günün sonunda akşam evimize gidiyoruz ve yastığa başımızı koyuyoruz abi.
Bunu yönetenlere değil, yönetenleri yönetenlere mi diyorsun?
Yönetenlere, yönetenleri yönetenlere, onları yönetenlere, onları yönetenlere hepsine söylüyorum. Yani bir kişiye iki kişiye değil yani. Abi çünkü artık buramıza geldi ya. Yani dün ya arkadaş dün Galatasaray maçında ayrıntılarına girdiğimizde konuşuruz. Orta sahada Salah'ın ayağı kırılıyordu ya. Bak dünyada yani hep bir espri vardır ya. Metin Şentürk bile görse kırmızı kart verir derler ya mesela. Yani hakkını helal etsin. Yani durumu anlatmak için söylüyorum.
Ben sana niye görmedi söyleyeyim. Kırmızı kartı verdiği için eyvah dedi, bir daha veremem dedi.
Abi olur mu öyle saçma
Baba
Hayır abi ikinci,
şey ya?
böyle yönetiyorlar maçı. Sana onu anlatıyorum.
hayır hayır ikinci kırmızı kart veremedim.
Planı bu. Allah dedi zaten bir tane gösterdik dedi. Bir halt ettik dedi orada dedi. Şimdi nasıl vereceğim ben bunu dedi.
Abi olur mu öyle şey ya?
Konuştular mı? İnan bana böyle oluyor ama. İşte acı tarafı bu.
Tamam.
Bu böyle olmayacak bir şey gibi gözüküyor ama tam olarak böyle oluyor.
Zaten problem de bu. Tamam da.